Evet, şimdi şöyle, bu bir laboratuvar virüsü değil arkadaşlar. Ee, bu laboratuvar virüsü olduğunu gösteren hiçbir e, kanıt yok. E, aksine e, son çalışmalarda zaten bunun doğal evrimsel süreçlerle geliştiği ispatlandı. Şimdi laboratuvar virüsü olmasıyla ilgili ortaya atılan ve dayanak e, gösterilen e, iki tane e, şey var. Birisi bir patent, e, <clears throat> birisi de eski bir yayın. Şimdi onu da bir kısaca bahsedeyim. E, bu yayında e, şöyle söyleniyor, şu anlatılıyor daha doğrusu. E, bir koronavirüs tipini alıp, e, eski bir koronavirüs tipini alıp e, başka bir koronavirüsün e, insana bağlanabilen bölgesi ona takılmış. E, ve daha sonra bunun insan hücrelerinde enfeksiyon yapıp yapamadığı tespit edilmiş. E, fakat burada bahsedilen virüsün e, genetik dizisi ve insana bağlanabilen bölge e, bu virüsle, yani şu anki kovid on dokuzla hiçbir ilgisi yok. Yani onun genetik dizisini incelediğinizde zaten e, bir bağlantı olmadığını göreceksiniz. Hatta varsa ismini de söyleyeyim. E, evet. Şu yayın arkadaşlar. Görüyorsanız bunu internetten de bakabilirsiniz. Ee, şimdi burada dediği S H C sıfır on dört bölgesi e, bilinen e, normal sars e, virüsü üzerine takılmış. Şimdi bu S H C sıfır on dört e, bölgesi yarasalarda bulunan bir koronavirüs tipinin e, insana şey e, hücreye bağlanabilen kısmı. Bu kısım arkadaşlar şu anki kovid on dokuzla hiçbir ilgisi yok. Çok net. Bunun dizileri belli. Her şeyi belli. Ee, karşılaştırdığınız zaman bunların bir ilgisi olmadığını zaten görüyoruz. İkincisi ise bir patent. Ee, Pasteur e, Enstitüsü'nün e, yaptığı bir çalışma. Şimdi arkadaşlar şöyle bahsedeyim. E, ilaç firmaları, e, aşı firmaları dünyada karşılaşabilecekleri olası senaryolar için e, sürekli araştırma geliştirme çalışmaları yürütürler. Ve bunun sonucunda da e, bir eylem planına geçerler ve gerekiyorsa laboratuvar çalışmaları yaparak e, bunlar aşı çalışmasına gider mi diye e, araştırma faaliyetleri yürütürler. Eğer bir e, olumlu bir sonuç olacağını düşündükleri zaman patent başvuruları yapıp bunları korumaya alırlar. Başka türlü zaten e, bir ilaç satılmaz ya da bir aşı. Yani bu sektör bu şekilde ilerliyor. Peki o patentteki konu ne? E, o patentteki konu şu. E, SARS'ın çıktığı zaman e, Pasteur Enstitüsü bir e, aşı geliştirmek istiyor ve SARS'la ilgili, yani o ilk bahsettiğimiz klasik SARS, bu covid on dokuz değil, klasik SARS'la ilgili bir çalışma yapıyor. E, orada buna karşı aşı üretme teknikleriyle alakalı bir patent başvurusu yapıyor. Konu bundan ibarettir. Yani e, oradaki virüste bu virüste bir alakası yok. Orada ilaç firmasının e, yaptığı bir çalışma aşı geliştirmek için bunu yöntemini de patentlemiş. Bundan doğal bir şey yok. E, keşke Türkiye'de de böyle şeyler yapılabilse. Aşı üretmek için patentlere başvurabilsek e, ne güzel olur. E, fakat biz maalesef insanlar bir şey yaptığı zaman e, hep böyle arkasında bir şey arıyoruz, komplo arıyoruz. E, evet, dünya bir kapitalist sistem içerisinde dönüyor. E, buna şüphe yok. Fakat bu kapitalist sistemi oluşturan da insanlar. Hepimiziz. Yani bizim dışımızda ekstradan bir uzaylı varlıklar veya üst seviye insan ırkı yok dünyada. E, parayı eline geçiren sistemi kendi çıkarı için kullanabiliyor. Kimse organize olup bütün dünyada bir arada karar almıyor. İşte görüyorsunuz Amerika'da kadar bu virüs bulaşıyor. İşte İngiltere kraliyetine kadar gidiyor. Yani tanımıyor yani Merkel'in yanındaki işte doktoru galiba olmuş. E şimdi o zaman nasıl bir komplo bu? Hani şey tarafını, bilimsel tarafını bir kenara bıraktım. Biraz mantıkla bir beraber düşünüldüğü zaman da e, mantıksız oluyor. Ama bilimsel tarafından tabii biz ilerleyelim. Bilimsel olarak böyle bir e, durum yok. E, fakat şu yayında, fakat demeyeyim, e, şu yayında ise diyorum, e, bu virüsün doğal yollarla evrim geçirdiğini e, gösteriyorlar arkadaşlar. E, bunu da ben ayrıntılı inceledim. Diğer yayınları da inceledim. E, buradaki nokta ne? Şimdi şu anki e, covid on dokuz e, virüsünün yüzeyindeki insana bağlanabilen bölgeler ile ilgili konuşacak olursak, yani diğer taraflardakilerini çok şey yapmıyorum çünkü kritik nokta orası. E, burada farklı yarasa e, virüslerinin bölgelerinden e, diziler var, benzer diziler. E, bir de pangolin denilen bir hayvan var, karınca yiyen tipi içinde. E, bu karınca yiyenin e, yüzey proteinine, yani karınca yiyendeki virüsün yüzey proteini çok benziyor ama e, bir kısım bir bölge var. O bölge farklılık gösteriyor. E, o bölgede kritik bir bölge olduğu düşünülüyor. Şundan dolayı e, o bölge insanda bulunan bir enzim var. Bir protein tipi. E, iş yapan proteinlere enzim deniyor.
E, o enzimin kesebildiği bir bölge, o kestiği zaman daha kuvvetli bağlanıldığı düşünülüyor ve bu başka virüslerde de var. Yani sadece bu covid on dokuza has bir şey değil. H I V'de vesaire çeşitli virüslerde de var yani özel olarak buraya yerleştirilmiş bir şey değil. Evrimsel süreçte gelişen e, şeyler bunlar. Yani burada ne görüyoruz? E, esasında bu virüs doğal yollarla oluşma olasılığı var. Bunu görüyoruz. Yani e, bunun oluşma mekanizmaları şu şekilde oluyor. Ya virüs çoğalırken geçirdiği mutasyonlar sonucunda e, olabiliyor. E, ve veya beraber diyelim farklı virüs tipleri arasında genetik e, dizi alışverişi olabiliyor. Bu nasıl oluyor? Mesela diyelim bu covid on dokuz örnek veriyorum karınca yiyende e, bulunan bir virüs olsun. İşte yarasalardan bir şekilde oraya geçmiş. E, mesela insanda bulunan bir koronavirüs tipi olsun ya da e, başka bir koronavirüs tipi olsun, önemli değil. E, ikisi de e, diyelim e, bu pangolin hayvanını e, girdiler vücuduna. İki farklı koronavirüs tipi burada çoğalmaya başladılar. E, bu çoğalma esnasında yeni virüsler oluşurken bu ikisinin genetik malzemeleri arasında e, paylaşım yapılabiliyor ve bu paylaşılan e, diziler yeni virüslerin içerisine girebiliyor. Böylece yeni bir virüs tipi ortaya çıkabiliyor. İşte şans eseri e, burada insana bağlanabilecek olan bir e, dizi oluşursa bu sefer e, insanla muhatap olduğu zaman bu hayvan bir şekilde sizde enfeksiyon yaratabilir.